Bunlar deli be. Bir turlayalım bakalım. Önüme çıkacak mılar? Bismillahirrahmanirrahim. Koku olayı hala devam ediyor. Müşteri gelmiş. Yağmurlu hava. Dur Yıldırım karşıya çekmiş. Günün mesaisi. Plastik yuvalar kalkmış fakat diğer süslü gösterilenler orada. Okulun önünde yağmurda kedi sıçmaya orayı seçmiş. Pişt! Kaybol. Hadi yürü. Orayı seçmiş, okulun önünü. Köpeklerin sıçtığı aynı noktayı. Toksoplazmalı kakadır diye. <coughs> Yarına kadar toksoplazmalar yumurtalarından çıkar. <laughs> Meğersem bunu görmek için Allah çıkarmış. Okulun karalama tahtası ise boydan boya böyle kedi resimleriyle dolu. Ama Van kedisi süslü gösteriliyor. Hayvanat Zeynep büfede nöbette. Ve eve dönerken kurt köpeklimiz yetişti, yolumu kesecek. Selamun aleyküm. <laughs> Gökten düşmüş gibi, her zamanki gibi, parka hayvanlarınızı getirmeyin. Oradaydı, dinliyordu kesin. Kesinlikle oradaydı. Evet, bu milleti çözün artık.